İstanbul seçimlerinde bak tamamen bir şey yapıyorum. Olasılık üzerinden söylüyorum. Zaten kaybedilmiş bir seçim vardı. Tamam mı? İptal ettirdi. Ama burada tamam evet hakikaten ahmakça da oldu aslında. Yani daha güçlü geldi. Ama burada daha ortada kaybedilmiş bir iktidar yok. Ve bu hamle, yani sen anlattın ya <clears throat> 90'lı yıllarda Tayyip Erdoğan'ı iktidara taşıyan ve hatta 2001'e de geldiğimizde ekonominin de artık dibe vurmasıyla onun ekonomik koşullarını da oluşturan bir ortam oluştu. Şimdi aynı ortam, bak birebir aynı ortam, aynı olaylar, her şey tekrar ediyor. Ve Erdoğan bilmiyor mu bunu? Yani bu yoldan kendi geçti. Karşı tarafa bir bunun güç kazandırabileceğini, ondan sonra yani neden böyle bir şey yapsınlar ki? Buna ne diyeceğiz mesela?
Tabii bu soru gerçekçi bir soru. Yani Türkiye'nin son 40 yılının siyasetinin içerisinden gelen ve bu yoldan Türkiye'nin başına gelmiş bir Erdoğan neden bu hamle yapsın ki? Çok doğru bir soru. Ama sorunun başka bir boyutu da var. Gerçekten Erdoğan ve danışman kadrosu bunu okuyabilecek dönemde mi? Erdoğan artık geçmişi hatırlıyor mu? Ya da Erdoğan geçmişteki deneyimler üzerinden yeni bir siyaset yolu mu belirliyor diye soracak olursanız bunun yanıtı kocaman hayır. Diyeceksin ki niye Ali Tarakcı? Eğer böyle bir şey söz konusu olsaydı, etrafında gerçekten çok kaliteli danışmanlar olsaydı 31 Mart seçimlerini de iptal ettirmezlerdi. Eğer Erdoğan'ın demokrat kimliği olsaydı 31 Mart seçimlerinin iptal edilmesiyle ilgili önüne teklifler geldiğinde onu yırtıp atar ve derdi ki bu seçim bitmiş kardeşim, kazanılmış bir seçim derdi. Ama biliyoruz ki bu seçimlerin iptal edilmesiyle ilgili olarak Erdoğan'ın neler dediği 4 yıl önceki kamuoyunun gündeminde duruyor. Söyledikleri ve nasıl bir seçim çalışması yürüttükleri duruyor. Yani Ekrem İmamoğlu'nun Rum, Yunan bilmem ne olmasından tutun da Millet İttifakı'nın terörist olmasına bilmem neyine kadar kampanyalar yürütüldü.
Tamam. Tamam. Peki Ali abi, peki bunun kabul edersek, öyleyse bu yasağa getirerek, şimdi bak öyle bir şey ki bunu hukuki bir karar olduğunu hiç kimseye izah edemezsin.
Yedi göbek sülalesi.
Yani kimse de bunu yemez yani, tamam. Bununla ne elde edecek?
Bir kere bundan elde edecekleri olay nedir? Bir, Eğer bu mesela şöyle bir olay yapılıyor. Tüm hukukçular, Ekrem İmamoğlu'nun çevresindekiler, eğer bugün Adalet Bakanlığı yetkilileri, iktidarın yetkilileri, kalemleri, kalemşörleri diyorlar ki dur be kardeşim, daha karar kesinleşmiş değil ki. Bu karar işte istinaf mahkemesi süreci var, ardından yargıtay süreci var.
Bir de o var. Yani
Türkiye gibi bir ülkede bu süreç en şeyi 3 yıl. Hadi diyelim ki azalttılar 1,5 yıl.
evet.
Ama unutulan bir şey var. Bugün Selahattin Demirtaş bir tweet attı. Dedi ki benimle ilgili mahkeme kararı 41 günde onandı. Selçuk Mızraklı ile ilgili karar 35 günde onandı. Yani normal itibariyle 2-3 yıl sürmesi gereken bir karar 41 gün ve 35 gün içerisinde yukarıdan müdahale edilirse Yargıtay'da onanıyor, üst mahkemede dahil olmak üzere.
Evet.
Şimdi o açıdan
Yani o zaman öyleyse Ali abi, yani bu olasılık üzerinden kabul edersek şöyle bir sonuç doğuruyor. İkinci olasılıkta daha şeyler de soracağım da buradan sonra şöyle bir sonuç doğuruyor. Yani iktidar partisi AKP bunu yaparak eğer Ekrem İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanlığı adaylığı olasılığına karşı böyle bir şeyi kenarda tutmak için yaptıysa ve diyelim ki adaylık esnasında veya diyelim kazandı. Kazandığı anda bunu işletse Cumhurbaşkanlığını da düşürebilir yani. Yani bu kadar mı gözünü karartmış, bu kadar mı aklını kaybetmiş bir hale geldi? Bu tehlikeli bir şey ha. Yani ülkeyi kaosa da götürebilecek bir potansiyeli işaret ediyor yani.
şimdi hukuki bir şey kullanmak gerekiyor burada. Cumhurbaşkanlığını kazanır. Yani YSK Ekrem İmamoğlu'nun adaylığını kabul ettikten sonra artık düşürülmesi mümkün değil. Bunu bir kenara koyalım. Yani şey açısından şöyle bir şey mümkün ki bunu kamuoyu da tartışıyor. Eğer işte İstinaf Mahkemesi onadı, Yargıtay'a gitti. Yargıtay da tam Ekrem İmamoğlu ile ilgili adaylığıyla ilgili müracaat edildi ve bekleme süresi içerisinde, yani onanacağı sürede bir itiraz süresi var. Bir haftalık bildiğim kadarıyla bu milletvekilleri için de geçerli. O süre içerisinde onanacağı tarihe yakın iptal edildi. İptal edildiği anda Millet İttifakı aday çıkaramıyor. Yeni bir aday koyamıyor ortaya. Adaysız bir seçime giriyor Erdoğan. Bir kere böyle bir risk söz konusu oluyor. Bu bir. İki, bu daha önceden yapılırsa Ekrem İmamoğlu aday olmamış oluyor ve doğal olarak da Erdoğan ve AK Parti ve Cumhur İttifakı Millet İttifakı'nın en güçlü adaylarından birini bertaraf etmiş oluyor. Diyeceğim ki ya Ekrem İmamoğlu'nun dışında Mansur Yavaş var. O da tüm kamuoyu yoklamalarında yaklaşık olarak 55 ile seçim kazanıyor. Kemal Kılıçdaroğlu var. Hatta bir kesim muhalif açısından deniliyor ki ya kimi korsanız koyun kesinlikle o seçimi kazanır Erdoğan karşısında. O açıdan da muhalefet dereyi görmeden paçayı da sıvamış durumda bir kısmı da. Şimdi bunun üzerinden böyle bakınca ya bu siyaset yasağı ne anlam ifade ediyor, bu ceza ne anlam ifade ediyor derseniz aslında tersten bakmamız gerekiyor. Bu yasak aslında sonuçlanıp sonuçlanmamasını bir kenara koyun. Aslında Millet İttifakı'nı parçalamaya yönelik bir hamle olduğu gözüküyor. Diyeceksin ki hadi canım nasıl oluyor? Çok basit.
Dün mahkeme kararının verilmesinin hemen ardından İletişim Daire Başkanlığı'nın o büyük hegemonya, iktidarın medya, sosyal medya gücüyle beraber bu kararın aslında Meral Akşener ve Kemal Kılıçdaroğlu karşıtları üzerinden, yani Ekrem İmamoğlu avanesi tarafından hukuka müdahale edilerek alınmış bir karar, kurulmuş bir tiyatro olarak sunuluyor. Bu ne demek millet?
Ya orada saçma şey mi olur ya? O artık tam şey, yani karşı taraf dese ki, muhalefet dese ki ya bunu iktidar aldırdı. Tamam, bunun bir şeyi olur yani, mantıksal zemini. Çünkü hukuk üzerinde siyasal bir egemenlik sağlamışlar. Ama bunu sen diyorsun ki kendi kendilerine aldırdı. Ya o biraz yandaş zırvalaması gibi geliyor bana. Yani dur.
Hamza, biz şöyle bakıyoruz. Biz kendi açımızdan böyle bakıyoruz. Ama bunu satın alan bir kitle var Türkiye'de. Bunu satın alan bir yer var. Ve ben size bir şey söyleyeyim. Belki çok kimse farkında değil ama Ekrem İmamoğlu aday olursa Kemal Kılıçdaroğlu'nu tutanlar tarafından ya da Kemal Kılıçdaroğlu'nun aday olmasını isteyenler tarafından Ekrem İmamoğlu'na oy verilmemesine yönelik olarak şu anda derinden başlatılmış bir kampanya görüyorsunuz. Yani Kemal Kılıçdaroğlu'yla Ekrem İmamoğlu arasındaki taraftarları arasındaki bir kavga aynı zamanda Meral Akşener'in de hedefe konularak da Millet İttifakı içerisinde bir fay hattı, fay kırılması yaratılmaya çalışılıyor.
Evet. Evet.
Bu tutar tutmaz ayrı bir tartışma. Ama sonuçta ortaya
Yani eğer durum böyleyse yani hakikaten endişelenelim demektir yani. Bu iktidarın kaos,
endişelenin değil, aslında tam da senin o sorularına yanıt şu aslında. İktidar gerçeklikten kopmuş durumda ve sokağı bilmiyor aslında. Ama neye güveniyor diye soracak olursanız büyük,
yani o iktidar, o kaos, o çıkan her şeyi göze alıp yani pire için yorgan yakma potansiyeli anlamına gelir ki bu işte endişelenelim dediğim kısmı işte orası.